Hayalim şu. Şanlıurfa Sahabeler Kenti. Tekrar ediyorum. Uyduruk bir şey de söylemiyorum. Şanlıurfa Sahabeler Kenti. Kabul ediyor musunuz? Tabii yıllardır birçok idarecilerimize bu projeyi sunduk. Dedik ki şu Balıklı Göl Havzası, Halepli Bahçe Havzası, efendim Tılfındır Tepesi, bu bölgelere bundan kaç bin sene, kaç yüz sene önce İyad bin Ganem komutasında bir ordu gelmiştir. Ramazan ayı hesabıyla önce Harran'ı fethetmişlerdir. Fakat Ramazan'ın geçmesini sahabe bekleyemedi. Orada birçok yenilikler, efendim inkılaplar yapmıştır. Onları hocama havale ediyorum. İyad bin Ganem radıyallahu anh Ramazan'ın geçmesini sabredememiştir. Ruha benim için çok önemli. Koca bir Bizans Rum İmparatoru Heraklius, ki bir zaman bize kafa tutan bir imparator, şımarık bir imparator, sahabenin önünde ta Suriye'den buraya kadar kaçıp gelmiştir. Şimdi o kapı kayboldu. Balıklı Göl'ün orada inşallah bir gün idarecilerimiz bize kulak verir. İnşallah. Kulak verirler, oradaki o su kapısını da yaparlar. Heraklius oradan girip Urfa Kalesi'nde 3 gün saklandı. Niye saklandı? Sahabeler onu adım adım kovalıyordu. Ve 3 gün burada kaldıktan sonra bir gece bir haber geldi. Yani Şanlıurfa surlarının etrafında bakın sur da kalmadı değil mi? Ama türküsü kaldı. Kalenin bedenleri, çevirin gidenleri. Hani çevirebiliyor musunuz gidenleri? Beden gitti, sur gitti. Yani 1. Hüsrev Perviz Urfa'yı istila edemedi o surlardan dolayı. Ama surları götürdük bir türlü, geri getiremiyoruz. İnşallah gelecekte sağduyulu idarecilerimiz ve hemşerilerimiz buna sahip çıkarlar. Efendim Urfa'da ilk defa bir sahabe, Ziyad bin Hanzele radıyallahu anh isimli genç bir sahabe, Ettemimi. İbn Esir aynen şöyledir. Şanlıurfa'nın ilk defa, af buyurun, köpeklerini havlatan, tavuklarını ürküten Ziyad bin Hanzele Et-Temimi'dir. İki tane genç sahabe. Urfa surlarının etrafında at koşturuyorlar. O koca sanılan Doğu Roma İmparatorluğu'nun, Bizans Rum İmparatorluğu'nun kralı Heraklius o iki genç sahabeden korkuyor. Burada mı yetiştirler diyor. Ve o gece Urfa'yı terk etti. Ama çok güzel bir söz söyledi. Elveda, elveda dedi Suriye toprakları. Bir daha görüşmemek üzere elveda. Çekti gitti. Daha sonra İyad bin Ganem bir Ramazan günü Harran'dan Urfa'ya geldi ve Şanlıurfa'yı Efendim kuşattı. Ordugahını, karargahını nerede kurdu? Tılfındır Tepesi'nde. Niye Tılfındır deniliyor? Hocam da bunu açıklayacak. Neden Tılfındır deniliyor? Orada iftar açtıkları için. Oraya Tal Fıtır, iftar tepesi. Ama biz onu unuttuk. İyad bin Ganem'i unuttuk. Efendim Velid bin Ukbe'leri unuttuk. Fırat bin Hayyam'ları unuttuk. Ne yaptık? Efendim türküsünü söyledik. Tılfındır hastahana karşıma karşı. Gavur Fransızın bomba ateşi. Bence onları unutmak gavur Fransızın ateşinden daha tehlikeli. Yanlış mıyım? O sahabeleri unutmak, unutturmak. İşte yıllardır söylediğim, benim çırpındığım bu. Ölürüm kalırım. Şuna inanıyorum. Kitabımda da bunu arz ettim. Ölürüm kalırım bir gün şanlı Urfa'nın asil gençleri, Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun, şuna dikkat edecekler. Bir dönem Urfa'yı İyad bin Ganem, Arap asıllı bir sahabe fethetti. Daha sonra Türk asıllı İmadeddin Zengi fethetti. Daha sonra Kürt asıllı Selahaddin Eyyubi fethetti. Bu üç fatihin anısına o Tılfındır Tepesi'nde inanıyorum ki bir fetih camisi yapılacak ve mimarisi de üç unsuru istihab edecek. Öyle olacak ki bir Türk genci o camiye baktığında haya edecek. Benim ecdadım İmadeddin Zengi, Sultan Alparslan'ın atabeyi, ondan haya edecek, yanlış yollara gitmeyecek. Bir Kürt genci, benim ecdadım Selahaddin Eyyubi Adil, buranın fatihidir, ben de onun gibi olmalıyım. Bir Arap genci İyad bin Ganem'e gıpta edecektir. Var mısınız? Bu projeyi el ele, gönül gönüle yapalım arkadaşlar. Ses çıkmadı. Evet. <clears throat> Ben şunu söylüyorum. Şu anda bazı idarecilerimizin de haberleri var. Ta bakana kadar haberleri var. İnternette de geziyor zaten. Er geç bu proje yapılacaktır. Ama diyoruz ki hepimiz el ele, gönül gönüle. Kimisi bize bura efendim milli emlakın, kimi diyor sit alanı, kimi diyor şunun alanı, bunun alanı. Oraya siz sahip çıkmazsanız, geçmişte orası bir tehlike geçirdi. O neydi? Temalı Park projesinde Havra kilise falan yapılacaktı. Siz oraya sahip çıkmazsanız tabii ki Vatikan'dan bilmem şuradan buradan proje gelir. Ama biz diyoruz bu arazinin adı ne olursa olsun değerli idareciler. Adına ne derseniz deyin, burası Urfa'nın değeridir. Burası sahabenin ayak bastığı topraktır. Biz de sahabenin ayak bastığı o toprağa inşallah er geç, er geç bir fetih camisi konduracağız inşallah. Değil mi? Bunu yapacağız inşallah.